Alem-i emir, alem-i halk ve letaif. İnsan iki sıfat üzere yaratılmıştır. Biri alem-i emir, mana alemi, diğeri alemi halk, madde alemi. Bu iki alem insanda 10 letaiften müteşekkildir. Allah-u Zülcelal vel Kemal Hazretleri bunları kün emriyle yaratmıştır. Alem-i emirden olan letaif beştir. Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa. Bunlar ruhani, nurani, ulvi ve kutsidir. Bu yolda seyr-i sülük gören bir insanın sadrındaki letaifin zikrullahla mezmum sıfatlardan temizlenip nurlanmasına tasfiye denir. Letaifin diğer beşi de alemi halktandır. Bunlar anasırı erbaa, dört unsur olan toprak, su, hava, ateş ve beşincisi bunlardan meydana gelen nefsi natıkadır. Alemi halktan olan letaifin hepsinin mahalli dimağdır. Fakat cesede meczedilmişlerdir. Alemi halktan olan letaifin zikrullahla günahlardan temizlenip nurlanmasına da tezkiye denir. Ruhaniyet ile cismaniyet, yani mana ile madde arasındaki farkı bir dereceye kadar beyan edip açıklamak icap ediyor. Ruhaniyet alem-i emirdendir, nuranidir, melekidir, felekidir, yemez, içmez, uyumaz, gafil bulunmaz, sevdiklerini unutmaz. Yakında uzakta her nerede olursa olsun biiznillahü teala manen imdatlarına yetişir. Alem-i emirden olan beş letaifin mahalleri arş-ı alanın fevkindedir. Mele-i ala ile irtibat ve alakaları bulunduğu halde insan vücudunda madde ile terkip edilmiştir. Bu irtibata benzer bir misal Kur'an-ı Kerim'de şöyle zikredilir. Şüphesiz sizin için hayvanlarda da büyük bir ibret vardır. Zira size onların karınlarındaki fışkı ile kan arasından gelen, içenlerin boğazından kolayca geçen halis bir süt içiriyoruz. Alem-i emirden olan beş letaifin insan vücudunda irtibat kılındığı yerler şöyledir. Kalp sol memenin altındadır. Ruh sağ memenin altındadır. Sır sol memenin hizasında sadra yakındır. Hafi sağ memenin hizasında sadra yakındır. Ahfa sadrın ortasındadır. Bu letaifin nurlandırılmasına alem-i emirden olan kalpten başlanır. Zikrediliş sıralarına göre devam edilir. Bu letaifin nurlanması, yani seyr-i sülük yapılması ehliyetli bir mürşid-i kamilin terbiyesi altında olmalıdır. Alem-i emirden olan letaifin nurları da şöyledir. Letaife-i kalp Hazreti Adem Aleyhisselam'ın emri altındadır. Letaife-i kalbin nuru sarıdır. Letaife-i ruh Hazreti Nuh ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın emirleri altındadır. Letaife-i ruhun nuru kırmızıdır. Letaife-i sır Hazreti Musa Aleyhisselam'ın emri altındadır. Letaife-i sırrın nuru beyazdır. Letaife-i hafi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın emri altındadır. Letaife-i hafiyenin nuru siyahtır. Letaife-i ahfa Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın tahtı tasarrufundadır. Letaife-i ahfanın nuru yeşildir. Cismaniyet alemi halktan olup su, ateş, hava ve topraktandır. Zulmani ve hayvanidir. Yer, içer, uyur, gaflete duçar olur ve ölüme mahkumdur. Turabidir, toprak olur. Bazen evlatlarını bile unutur. Bu iddiaya delil olarak Resul-i Kibriya ve Sertac-ı Enbiya aleyhi ekmelü tahaya Efendimiz Hazretlerinin buyurmuş oldukları "Benim gözlerim uyur fakat kalbim uyumaz" hadisi şerifine dikkatle bakılırsa madde ile mana arasındaki farklılık olduğu ve onların birbirleriyle aynı olmadıkları açıkça anlaşılır. Buna göre tarikat müntesibi bir mürit, manevi babası yerinde bulunan şeyhinin bu şekilde yaratılmış bir kul olduğunu bilmeli, ruhaniyetinden beklenen manevi himmet ve feyzi cismaniyetinden beklememelidir.
Mesela halis bir manevi evladının intisap ettiği zamanı hemen hatırlayamayan babanın halini beşeri ve cismani kısmına vermelidir. Ne ümitsizliğe kapılmalı ne de başka bir sebep aramalıdır. Ancak manevi pederinin ruhaniyetindeki hassasiyetle teselli bulmalı ve vazifesini yerine getirmedeki gayret ve çalışmasıyla mutmain olmalıdır. Cenab-ı Hak buyuruyor: Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim bir kavme benzerse o kavimden olur. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, iyi arkadaşla kötü arkadaşın misali, misk taşıyanla körük çeken insanlar gibidir. Misk sahibi sana kokusundan vermese bile güzel kokusu sana ulaşır. Körük çekene gelince körüğün kıvılcımı ya elbiseni yakar yahut da hoş olmayan kokusunu koklarsın. Terbiyesinde bulunduğu bir şeyh-i kamil zatın marifet ve tensibi ile dersli olan mürid, lafzayı celal, Allah, Allah ismi şerifine lisanen başlar ve zikir hali hafi olarak kalbe intikal edene kadar sürer. Aynı şekilde ve sırası ile Letaife-i Hamse alemi emirden olup mahalli sadırdır. Eğer zikir hali Letaife-i Hamse'yi nurlandırıp tekamül ederse bundan sonra zikir hali anasır-ı erbaa olan nefse intikal eder. Nefsi natıkanın mahalli dima olmakla beraber zikir mahalli alındaki iki kaşın ortasıdır. Nefsi zikirle rüsuh bulup nurlanınca zikrullah bütün vücuda intikal eder. Zikir hali cesedin her zerresinde uyanırsa buna zikri sultani denir. Nefsi natıka ve bütün vücut zikrullahla meleke kazanınca alemi halktan olan anasır-ı erbaa ve nefis de tezkiye ve temizlenmiş olur. Evvela letaife-i hamse-i alemi emrin, saniyen letaife-i hamse-i alemi halkın zikirlerini tamamlamış olup sıra nefyü ispat zikrine gelince salike nefyü ispat dersi verilir.